Sivil İtaatsizlik, Thoreau. Sivil İtaatsizlik, Henry David Thoreau'nun bin sekiz yüz kırk sekiz yılında kaleme alınıp ilk baskısı bin sekiz yüz kırk dokuz yılında yapılan deneme türündeki kitabıdır. Sivil İtaatsizlik kitabının etkileri yirminci yüzyıl başında Gandi'ye, ortalarındaysa Martin Luther King'e ve onları izleyen binlerce adalet yanlısına dek uzanır. Thoreau, Sivil İtaatsizlik kitabına en iyi yönetim en az yönetendir mottosuna yürekten katılıyorum sözüyle başlamış ve en büyük dileğinin bunun daha çabuk ve daha sistemli işlediğini görmek olduğunu belirtmiş. Hayata geçmesi durumunda kendisinin de inandığı en iyi yönetim hiç yönetmeyendir durumuna gelineceğini ifade etmiştir. Çoğunluk yönetiminin her durumda doğruluk üzerine kurulmadığını düşünen Thoreau, iyi ve kötü üzerinde çoğunluğun değil, yalnızca vicdanların karar verdiği bir yönetim olamaz mı? Diye sorar. Thoreau, eserinde vicdanı dolayısıyla insan onurunu ve bunların hepsinden önce bireyin özerkliğini esas almaktadır. Thoreau'nun bu derlemesindeki en iyi yönetim en az yönetendir aforizmasının birçok yerde yanlış olarak Thomas Jefferson'a ait olduğu ileri sürülmekle beraber, aslında bu aforizmayı meşhur eden Thoreau olup bu denemesine bin sekiz yüz otuz yedi ile bin sekiz yüz elli dokuz arasında yılları arasında yayınlanan The United States Magazine and Democratic Review adlı derginin bu mottosu ile hemfikir olduğunu belirterek başlamıştır. Söz konusu derginin mottosunu belirlerken Losing to the King kitabının on yedi bölümündeki en iyi yöneticiler, farkından bile olunmayanlardır sözünden ilham aldığı düşünülmektedir. Yazılışı. Thoreau, doğduğu memleketi Concord'da Halk Yüksek Okulu'nda bin sekiz yüz otuz dört yılından bu yana konferanslar veriyordu. Bu denemenin ilk taslağını yirmi altı Ocak bin sekiz yüz kırk sekiz tarihinde burada dinleyicilere okudu. Bu metin, okunduktan bir yıl sonra, bir kere yayınlandıktan sonra, bir daha yayınlanmayan Aesthetic Papers gazetesinde yayınlandı. Bu metnin yayınlanmasının ardından Thoreau, dört yıldır seçim vergisi ödemediği için tutuklandı. Bu vergiyi ödeyecek güçte olmasına rağmen ödememekte direndi ve hapse atıldı. Bir akrabasının borcu onun gıyabında ödemesi sonucu ertesi günü serbest bırakıldı. Konunun sonu. Teşekkür ederim.